Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satpıt ve bugün sizlerle City Car Driving'deyiz ve karşınızda yine bir güzel kapışma olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü bugün Audi ile BMW ile kapıştıracağız. Bir yorum vardı, bayağı bir isyan etmişti. Sen niye Audi'leri kapıştırmıyorsun diye, ama aslında Audi'ler denk gelmiyordu. Yani bugün bir baktım, bir gün önce 4 tane ne Audi girmiş, RS modeller genelde, TT de vardı, R8 de vardı. Dedim Audi'de isabet olur ama Jeep'ini bulamadım. Jeep'i yoktu, Q serisi yoktu yani. Ben de bunu seçtim. 2016'nın RS7'si abi. Quattro diyor bir de ya. Bir de Quattro diyor. Buna nasıl karşı koyacak BMW? M6 olacak. F12 kasası. Çok hoş duruyor. Çok güzel tasarım var. Audi'yi zaten çok çok severim tasarımsal olarak. İç tasarımlar birazcık tartışılır. A serisinin daha çok iç tasarımlar böyle çok çok zengin oluyor. Ama geneli birazcık bana göre işte meh işte falan oluyor. Ama dışarıdan mükemmeller her zaman olduğu gibi. İçeri girelim. Şu bakışa bak, şu bakışa bak. İkisi de otomatik. Onu niye öyle bilmiyorum. İki araç da otomatik. Manuele çeviremiyoruz maalesef ki, ne yazık ki. Baktım menülerde falan filan. Bunun iç tasarım böyle. Bakınız. Sportif ya. Çalıştıralım mı? Huu, hemencik. Ateş. Sesler titriyor. Yine baslı bir ses var ama arabanın kendi sesi var mı bilmiyorum. Bastı şu an bayağı bir. Şu açıyı biraz düzeltsem diyorum ben. Ne diyorsunuz? Şöyle. Yani iyi gibi şu anda. Oh, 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 oh. Dur. Şöyle bir çıkalım. Yan aynası ne kadar şekil. O kadar mı çok çevirdim direksiyonu be? Ne yapıyorsun hacı abi sen? Bir düzeltsene şunu. Şöyle bir şehirde. Işıklarda bekleyelim. Değişik çalışıyor ya gösterge. Özellikle sağ taraf. Korna. Basıp gidelim mi yoksa? Gel şuradan çıkalım ya. Of, çok bastı abi sesi. 100 kilometre hemen. 3.9 saniye sanırsam. Sola çıkışımız yok. Sağa gideceğiz o yüzden. Freni daha şimdiden uğuldamaya başladı. Hop, ne yapıyorum, dur. Sıkıntı abi, şu freni hiç sevmiyorum ben ya nedense. Şu yönde geçseydik daha iyi olacaktı da neyse biz bir çıkalım. Bu arabanın internette şeyler var. Özelleştirilmiş modeller var ama bildiğin drag yarışlar için özelleştirilmiş ve işte Lamborghini Aventador'lardan tut da Porsche'lere kadar, Ferrari 458 İtalyalara kadar bir sürü arabaya karşı paketliyor yani. Kim çıkarsa çıksın karşıda paketliyor. Drag Time diye bir YouTube kanal var. Rusların böyle drag yarışları yaptığı bir YouTube kanal. Sürekli kısa 2-3 dakikalık drag yarışları atıyorlar.
Dehşet araba, dehşet. Yani özelleştirilmiş versiyonu. Eskişehir'den biraz sıkıldık diye yeni şehir seçim dedim. Abi biz niye bir türlü çıkamadık şu açıklığa vesaire. Oo, kötü yollar. Dur yavaş. Evet. Kılıç. Bir adam akıllı uzun bir yere çıkmak istiyorum. Bu nedir kardeşim? Oo, otoparka tıkanıyoruz biz. Şimdi neresi açıklık neresi tıkanıklık olacak kestiremiyorum. Şehrin bu alanlarını pek bilmiyorum çünkü. Ama şurayı iyi biliyorum. Şuradan aradan bağlayabiliyorduk. Evet, hatırladım şimdi. Sarılar içinde. Mis gibi gözüküyordur araba. Bakınız. Biraz da dışarıdan kullanalım. Bir ufak ses var ama arabanın. Dışarıdan özellikle belli ediyor kendini o ses. Çok uzun <laughs> araç. Yasak biliyorum ama. Gitsene. Hayda, kaldı böyle. Hadi. Allah Allah. Işıklar ne güzel, sinyaller baksanıza. Frende falan da çalışıyor her şey. Bas bakalım roket adam. 200'ü gördü şu an. Hop. Güzel. Biraz ağır ama yine altından kalkıyor. Ama uzunluğunu, ağırlığını hissediyorsun gerçekten de. 260'a doğru çıktık. Adam korktu mu, ne yaptı? 285. Şimdi duramayız. Ah pardon. Belliydi ama duramayacağımız. 285 ile frenleme derdindeydik. Güzel. Sevdim bu olayı. Hızı güzel. Drag yarışında ah bize yol var. Drag yarışında da her türlü bir şeyler yapabilecektir. Dışarıdan çok şekil araba ya. İnsan içeri giresi gelmiyor.
100. Bitti. bmw bu kadar hızlı olabilecek mi acaba? Freni işte bu olayını sevmiyorum. Kayıyor. Çok fazla kayıyor. Yavaş yavaş da basabilirsiniz. Yavaştan basıp sonradan böyle. Bu şekilde de oluyor ama illaki bu sesi duyuyoruz. Şehre çok yakıştı ama. Şehrin atmosferine bayağı oturdu araba. Fren öncesinde <laughs> basıyorum ki sesi çıkartıp sizi de rahatsız etmeyeyim. Şuna bakar mısın ya? Çok şekil araba. Mükemmel yani. Hadi. Of of. Ön farlar ne kadar güzel. İç tasarımı fena değil mi? Hiç de denilebilecek bir şey. Bakınız. Şöyle iç tasarımda genişten görmüş olacağız. Ama bunu dışarıdan kullanmak çok keyifli. Bu arada önümüzdeki hafta diyorum, bu hafta yok, önümüzdeki hafta evet. Perşembe günü sanırsam Otoshow başlıyor. TÜYAP fuarında giden var mı aranızda bilmiyorum ama ben de arkadaşlarla gitmeyi planlıyorum. Hangi gün orada olacağım daha kestiremedik. Daha kesin bir gün belirlemedik ama kesinlikle gideceğim. Özellikle en büyük farkı bu sene araba fuarında şey olmuş. Özelleştirilmiş arabalara da yer vermeye başlamışlar. Bunu çok sevdim. Bu bayağı bir hoşuma gitti. Yani artık modifiyeli araçlar için de ayrı bir bölge olacak. Ve orada çok özel Türk yapımı, yani Türkler modifiye ettiği veyahut yabancıların ettiği. Genelde ama Türkiye kapsamını içerisine aldığını düşünüyorum. Böyle özelleştirilmiş, çok hoş duran, farklı tarzlarda, farklı arabalar göreceğimiz için bayağı bir heyecanlıyım. Yani normal bmw, Audi falan dışında düşünün. Çok özel araçlar olacak orada. Çok özel dediğim misal Audi RS7'nin özelleştirilmiş kasası falan. Özel jantlar, değişik değişik cafcaflı görüntüler vesaire, böyle şeyler olacak. Dur abicim ben bir çıkayım şöyle. Gazlayınca nasıl da fark ediyor hemen. Hop. Ah. Yılan gibi maşallah. Bir dakika hocam. Hayır. Gidelim. Bir yere park edeyim. Maksimum hız testlerine falan geçelim artık. Bizim çıktığımız nokta arkadaydı.
Ne yapmışlar buralar ya? Bir bitmedi şu yol çalışmaları da. Şurada sağda otopark vardır herhalde. Egzoz borular falan çok hoş. Şurası park alanı nedir? Araba çok yakıştı bu renklere. Park alanı da yok ki. Ne buralar böyle? Ön teker dönmüyor gibi. Aa. Bir sorun bu. Şimdi dönüyor. Belli bir hızda dönmüyor gibi gözüküyor. Hop, oraları hiç otopark değilmiş. Şu kenara park edeyim ben ya. Hatta şöyle park edelim. Önünü görelim aracın. Çok güzel çünkü. Yes. <laughs> Dur dur dur, park park. Şunlar. Evet. Come on be my baby, come on. Hadi. En önemli kısım burada. Al D'ye. Woo! İçeri girmemiz şart tabi. Orada maksimum 320 kilometre yazıyor. Ne kadar yaklaşabilirsek kârdır. 300'ü görecek. 285'i görmüştük zaten. Şu an kendi sesimi bile çok az duyuyorum. Arabanın uğultusu falanı. Abi çok güzel ilerliyor şu an. Burada 280'i gördü. Gayet başarılı gidiyoruz. Hadi 300. 300 güzel. 20'yi de görecek ha. Yalan yok. Hayır lan, limit mi var? Ne oldu? Aa, durdu 300 işte. Hayda. Lan o kadar da heyecan yaptım 320'yi görürüz diye. Harbiden görüyor adam 320'yi. Bir de böyle limit mi olur ya? Ya böyle limit mi olur abi? Ya 320 kilometre 303'te mi limitlendirirsin? 250 falan yaparlar normalde. 303 nedir? Bırak da olmasın limit. Aa! Sinirim bozdu lan. Çok hoştu be abi, çok hoştu. 303 kilometre yazdık. Bakalım BMW onu yapabilecek mi? Şimdi ise BMW'ye geçelim. Aman ya Rabbi, turkuaz rengiyle havada uçuyor. Adeta göz kamaştırıyor. Çok güzel M16, hem de üstü yok. Cam panel gibiymiş sadece. Aslında karbona da daha yakın sanki ya. Güzel. Hemencik içeri girelim. İçine bir bakalım. Bu ne lan?
Bu ne? Şu an bildiğin hayal kırıklığına uğradım gibi. Az bir geri gitsen. Çalıştıralım. Ya kusura bakma da abi şimdi. Audi'nin yanında çok kötü duruyor bu iç tasarım. Koltuklar falan güzel duruyor. Audi'nin döşemesini çok sevmedim ama genel panel olarak Audi çok daha başarılı duruyordu. Oo, işimiz var. İşimiz var. Vallahi gidelim. Şşt, şşt, şşt. Ses nedir? Elektrikli mi bunun? <laughs> Sesin nerede sen? Heh. Oo, yoğun. Bir de dışarıdan dinleyeceğiz sesini. Çok karanlık arabanın içi ya. Dur şöyle. Hop, bu kadar yakın olmasın. Yok, bunda ses yok. Maalesef ki yok. Dur. Ama freni güzel. Yani en azından bağırmıyor freni. Geçebilir miyim hocam? Azıcık ileri alsam ben şuradan girerim yani. İyi var, iyi. Hadi çıkalım hop. Spin atıyor ya. Sesi var da. Oo! Kendisi de var spinin. Ama tekerlerde çok belli etmiyor kendini. Hop, dur dur. <laughs> Bak işte. BMW'nin farklı bir özelliği var dedim ve çöktük galiba. Hey. Şşt, öyle yok. Girip bir yere tıkanıp kalmak yok. Gaza abandığınızda patinaj falan filan yapıyor. Güzel. Çok mu geri gittik biz ya? Kaydı açmayı unutmuşum. Açtım şimdi. Lanet olsun, buraya kadar kaçırdığınız için özür diliyorum. Bas bakalım aslan parçası. Lan lan lan, sakin ol. Çok sinirlendirmemek gerekiyor. Lan 120 ile gidiyorduk. Nerene dönüyorsun anlamıyorum ki. Şöyle oturalım aç. Tamam. Ah, roket kulağımı deliyor gibi sesi. 240'ı gördü. Birazcık daha yavaş yükseliyor gibi Audi'ye göre. Aradan, aradan, aradan. Lan. Lan. Ah!
6.5. Artık maksimumu yapamayız. Dönüşte deneyeceğiz. Freni güzel. Yani ses çıkarmıyor ama ne kadar efektif onu denememiz lazım. Misal. Bu da ses çıkarıyor. Aa, BMW ne yaptın sen? Çok berbat oldu. Bu ne oğlum? Pompalasam daha mı iyiydi bilemedim şimdi. Bakın bunu da kayabiliyorsunuz. Özelliği bu biraz da. Deneyelim. Yolda biraz açık olsa tamam. Yamuk oturuyorum gibi bir his var şu an içimde ya. Kamera açısı falan. Aa! Son hızımız neydi orada? Ben en son 260'ları ta 2 dakika önce falan gördüm. 280'e falan getirmiştir herhalde, değil mi? Tahmin ediyorum. Bu saatten sonra olur mu bilmiyorum ki. Ya incecik girebilirdim oradan. Çekil. Lanet olası şey seni. El frene bak, hiçbir işe yaramıyor. Böyle el freni mi olur arkadaş? El freni dediğin arabayı döndürür be. Direksiyon çok güzel hissettiriyor ama toprağa çıktığında. Uzaklaşalım. Hadi bakalım. Son şans. Açın yolu. 260. 270. Risk almıyorum, o yüzden karşıya da çıkıyorum. 280. 277. 277. Hey bırak beni. Bırak beni aslanım. Şimdi geri gideceğim. Buradan çıkabilir miyiz? Evet, çıkacağız herhalde.
277'yi gördü. Sonrası birazcık zor oldu. Hadi biz bir çıkalım. Güzel. Eğlenceli araç kesinlikle. Frenini test edelim şöyle. Bir de pompayı denedim. Birazcık daha iyi mi sonuç veriyor acaba? Havada uçuyoruz. O his kötü olmuş. Frene basıyordum da. Wow. Yavaş yavaş. Yavaş. Oh. Ah! <laughs> Ay güzel. Gidelim artık sakin sakin. Şöyle yukarı çıkalım. Kendin niye çıkmıyorsun lan? 10 kilometre hızında gitmesi lazım otomatiğe aldığında. Bir el freni de işe yarasa keşke, güzel olacak da. Aa! <laughs> Lan orada ne var öyle zıplıyorsun sen? El freniyle dönüyoruz. Bir yere park edelim artık. Ya böyle gidelim. Şurası iyidir. Oradan döneyim. Şurası mıydı? Evet. Egoist park alanı. Buyurunuz. Boşalalım. Evet, güzel. Eğlendirdi. Şimdi ise direkt maksimum hızına geçelim bakalım Audi'ye kafa tutabilecek mi? Audi'nin kilidi vardı ama 303'te. Bunda var mı yok mu bilmiyorum. Maksimum hızı olarak anlayacağız. Sonra da fren ve drag yarışmalarında sonuçlara geleceğiz.
Tamam tamam, patinaj atma. Tamam, gaza yüklendik de. Drag'da dikkat etmem lazım bu oyuna. Çok ani yüklenmeyeceğim. <clears throat> 200 diyor daha şimdiden. Ya Audi'den çok az geri kaldı sanki. Audi buralarda çünkü 220 ile falan geldiğini hatırlıyorum ben. Hop pardon. Boşta. Gidelim. Kaygan araba. Ona dikkat etmemiz lazım. <clears throat> O huy biraz kötü. Bak bak. Abicim aynı yerde zıplıyorsun ama ayıp ya. Aa. Uçup havalanıp yere indiği zaman da mı böyle olacak o zaman? İnşallah oraya kadar 300'ü görürsün. 6'yı aldı sanırsam. Abi bu ne limiti ya? Ne limiti bu? 277'de limit mi olur? Hayda. Ah, ben ne anladım bu işten? Yani artık yapacak bir şey yok. Şuraya bir yer park edeyim de 277 kilometrede limiti varmış. Hiçbir şey yapamıyoruz. Mecbur yenilgiyi kabul edeceksin. Moto olarak inceliyoruz çünkü gerçek hayattaki gibi ikisini cidden karşılaştırmıyoruz. Moto olarak ikisi ne kadar iyi ne kadar kötü. Normal tabii ki de belki bu çok daha hızlı yapacaktı maksimum hızını veya daha öteki yani Quadro serisi daha iyi yapacaktı. Neyse biz hemencik drag yarışlarına geçelim. Bayağı zor oldu. Bazı kısımlar mod yapımından dolayı beni zorladı. Bazıları da gerçekten iki arabanın birbirine kafa kafaya tutmasından kaynaklı bir zorlamaydı. Şimdi öncelikle dış tasarımla başlayalım. Açık söylemek gerekirse Quadro'ya bayıldım. rs7 mükemmel bir araba. 1 puan ona veriyorum. İç tasarım yine Audi'ye veriyorum. Çok daha güzel duruyordu iç tasarım olarak. Bunun iç tasarımı pek beğenmedim. Dışarısı güzel ama bir Audi kadar değil. 2 puan kazanıyor. Ses olarak yarım puan vereceğim Audi'ye. BMW'de ses yok çünkü abi.
Bu oyunun sesi yani. Onda birazcık daha olsa ses var. 2.5 yapıyor. Kullanım keyfi BMW'ye vereceğim. Kayması falan. Freni en azından ses çıkarmıyor. Daha rahat. Birazcık daha agresif falan. O yönden 1 puanını buna veriyorum. 2.5'a 1 oluyor. Geriye kalıyor maksimum hız. Audi 3.5'a 1. İki tane testimiz kalıyor geriye. Biri fren, öbürü de drag yarışı. Şimdi drag yarışını Audi çok az payıyla kazandığını düşünüyorum ama çok emin değilim. Fren konusu da aynı şekilde. İkisini de Audi'nin freni BMW'nin kazandığını düşünüyorum. Pardon. Drag'ı da Audi'nin kazandığını düşünüyorum. Montajda anlayacağım. Eğer öyle olursa dahi birini BMW birini Audi alırsa 3.5'tan 4.5'a 2 olacak. Ve yine maalesef ki bmw her türlü kaybeden olacak. İkisini de aldı varsayalım. 3.5'a 3 olacak ve yine kaybedecek bmw. Bu yarışın çok net bir şekilde galibi Audi rs7 modeli oldu. O yüzden Audi'yi tebrik ediyorum. Çok güzel moddu. Harika eğlendim. bmw de bayağı bir eğlendirdi Audi'ye göre ama maalesef ona kafa tutacak düzeyde değilmiş. En azından limitörler falanlar olmasaydı belki de maksimum hızda alacaktı ve çok daha iyi rekabet edecekti ama direkt iç tasarım ve dış tasarımdan kaybetmesinden kaynaklı ele vermiş oldu yani. Audi'ye kesinlikle sen galipsin demiş oldu kısmen olarak. Bu bölümde burada sonlandırıyorum. Şöyle bir şekilde bakışta atalım. bmw bakışı atalım. Yes. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Siz hangisinin neresini daha çok beğendiniz veyahut sizce hangi yönüyle daha iyi araba, işte bmw mi Audi mi, hangi yönüyle daha iyilerdi veya daha kötülerdi? Bunları yorumlarla benimle paylaşırsanız çok çok hoşuma gider. Videoyu seri takip ediyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz bedava bir şekilde abone olabilir. Beni de sosyal hesaplardan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.